Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. on abone ve on like istiyorum. Arkadaşlar şimdi gireceğimizi anladınız. Arkadaşlar adını tam söyleyemiyorum. Buna asker oyunu diyelim. Adımı, adını tam söyleyemiyorum. Direkt gireceğim. Bir elle oynayacağım sadece. Böyle. Böyle oyunu çok seviyorum ben. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Başlamışlar oyunu siz ya yok. Arkadaşlar ben şu silahları seviyorum. Bu arada. Tamam biz buyuz. Maviler bizim düşmanımız. Ya. Sen onu niye çekiyorsun? Şunu çekme, zaman kaybediyoruz ya. Şöyle sinir olan bir şey de var. Mavi nerede maviler? Hayır maviler. Aa. Aldım. Ne o geldi? Nereden geldi yani şimdi o ya? Nereden geldi o? Allah Allah, sinirlendim. Allah Allah. Birisini öldürürüm. Sonra bir, başka birisi gelip o beni öldürüyor. Sinirlendirici bir şey. Niye korktum? Yapayım ha. Ateş et. Şimdi sinirlendiriyorlar işte ya. Deli oluyorum ya. Allah Allah. Ha. Evet. Ya abi ya, mermim bitti, öldüm. Hadi gelin. Öldü. İki kişi ben aldım. Bir kişi de diğerleri aldı. Birisi var. Birisini aldım. Kim aldıysa ona helal olsun. Hayır hayır hayır. Onu aldım, o da beni alacak. Almazsın ha. Uy. Beraber hadi. Kaç kişi aldım ki ben? Ya. Birisine yardım ettim.
Ha. Hainlik işte böyle yapılır, öyle yapılmaz. Ya abi ya uzaktan bu tabancayla vurulmuyor. Unuttum ama düşme. Neredesin? Oğlum. Ya abi ya. Adamlar üç yirmi yeniyor. yirmi üç yirmi yani. Şuraya çık. Gel. Gel korkma gel. Gel korkma. Gel böyle korkma ya. Böyle korkak olacaksınız, oynamayın arkadaş. Bak ben canımı riske atıyorum. Bak şurada. Öldü. Şuradan birisi geliyor. Aldım. İyi oynam oynuyor muyum arkadaşlar? O zaman öldü bu da. Bitti. İşi bitti. Şu an her an her şey çıkabilir derken ben aha şimdi gittik işte. Bir tabancayla kaldık. Bu tabanca sadece ya, gittik ama abi. Tabancayla biz ilk kurbanımızı aldık. İkinci kurbanımızı alamadık ya. Hadi hadi. Çok iyi oynuyor. İyi oynuyor düşünüyorum. İyi oynadığımı düşünüyorum. Bir sürü kişi. Ya abi ya. Merminin geldiği tarafa bakayım derken. Oğlum siz beni öldürmüştünüz. Hatırlıyor musunuz? İntikam intikamdır. Allah Allah. Oğlum. Eyvah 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 eyvah. Kaç kişiyi birden aldım he. Vallahi iyi oynuyorum. İyi oynuyorum derken öldüm ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Ne oldu? Ya abi. Doğuyoruz, ölüyoruz. Arkadaşlar sesli konuşuyorum daha iyi olsun diye. Arkadaşlar şu an yeniliyoruz. Yenilmek de güzel. Oynuyoruz ya bu oyunu.
Arkadaşlar bu oyunu oynarken arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bizim mekanımızda bize artistlik taşlıyorlar. Nerede lan o? Nerede lan o? Nerede lan? İşte gidersin böyle. Hatta gitti adam. Üzüldüm. Nerede lan o adam? Birisini aldım. Diğeri de beni öldürdü. Burada o beni öldüren. İntikamı aldım. Ya abi. Görmedim geldiğini. Hı? Çık lan. Lan abi çıkmıyor. Adamlar çıkmıyor yerinden ya. Nerede lan? Abi ya birisini alıyorum diğeri beni öldürüyor. Bir de bizim leşimiz niye bu kadar az? Onu anlayamadım bir türlü. Ya abi ya adam oraya pusmuş bekliyor valla. Hı? Geldim lan kardeş. İşte geliyor. Güzel harekat. Heyecanlıyım şurada adam öldürürken de ya. Lan aman aman kaç kaç. Ben gelmeyeceğim. Siz geleceksiniz mecburen. Gel la gel. La kalkma gel la. Adamlar kör ya. Buradayım ben. Bana odaklanacaksınız. Kurşun gitti boşu boşuna ya. Ya abi ne güzel gidiyorum ölüyorum ya. Ah. Sen o nerede doğacaksın? Burada. Hı. Kalk kalk kalk. Hadi lan. Ya abi ya. Ay ya.
Adam bizi alıyorlar. Ölümün artık savaş. Ölümle. Artık bu savaş ölümle. Şurada şurada görüyor musun? O orada. Suya yatmış.
Coalition wins.
Kazanamadık ya. Hadi lan. Ya abi ya. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Olsun, iyi oyundu. Ben bayağı bir şey aldım ama. Acaba bir şeye bakacağım ya. Ne hayır ama hayır. Leşime bakacaktım. Leş. Leş yazmıyor ki. Neyse. Bir, bir el oynayacağım demiştim. Hadi arkadaşlar, video buraya, buraya kadar da görüşürüz.